Bu buz gibi dünyada hayatta kalmaya çalışsak da başlangıcımız düşündüğümden çok daha zordu. Kanka gözünü seveyim. Ya az hızlı zamanlarımda denk gelmedin ki işte sen. Az hızlı zamanlarımda denk gelsene delikanlıysan. Abi lavuk ısırdı beni ya. Hayatta kalmaya çalışırken aynı zamanda bu soğukla ve bize zarar vermeye çalışan yaratıklarla uğraşmam gerekti. Bu bölümde ise donma işine bir son vermem gerekiyor. Abi artık donmak istemiyorum bu arada. Şöyle lütfen hızlı hızlı gidebilir miyim? Ufaktan öyle öyle de olsa bir şekilde en azından biyom değiştirdik. Şimdi şurada benim düşündüğüm şeyler var mı? Sanırım yok. Ee, şuraya çıkabilir miyim? Lütfen rica ediyorum. Tamam. Şurayı kapatacağım en azından şu anlık. Önümü göremiyorum. Hemen bir çubuk yapalım ve okey. Kamp ateşimiz hazır. Şimdi arkadaşlar ben nasıl şey yapılacağını öğrendim. Şu e, su işini tamamıyla çözdüm artık bu bölümde. Gidip su toplayacağım. E, su diyorum yani. <laughs> Yani en azından bir boğazımızın kuruluğu gitsin, anladın mı? <laughs> Şimdi arkadaşlar çıkacağım buraya. Buradan e, şu suyun içinde bir kum bulmaya çalışacağım. Kum bulacağım. Ondan sonra kumları pişireceğim ve bir şişe yapacağım. Tamam, şu an iyiyiz. Şimdi ben şuraya doğru çok hızlı bir şekilde gideceğim ve kum toplayacağım. Kum nerede var? Kum nerede var? Burada var. Oo, bir saniye. Çok fazla değil. Biraz alsak yeterli gibi. Aynen, birkaç tane yapayım da yine. Abi burası. Hemen şunu topladık. Çıktık. Korkuyorum içeride kalırım diye. Tamam, bunları da topladık. Şu an gayet okey gibi. Şuradan çıkalım hemen. Tamam, çok güzel. Artık donmak istemiyorum. Tamam, zorla da olsa bir şekilde hayatta kalıyoruz. Önemli olan da bu zaten. Şunları kıralım tekrar. Şöyle şöyle yapalım. Şimdi burada ısınırken kendimize fırından hemen bir tane şey yapacağız. Şöyle geldik hemen hop kömürümüzü de koyduk. Hatta birkaç tane dursun burada ya. Keşke harcamasaydım <laughs> kömürü. Pişman oldum şu an. Bu arada diye, e, ilk bölüme çok güzel yorumlar gelmiş. Teşekkürler bundan dolayı. Devam edeceğim tam gaz. Bunda böyle daha değişik, farklı, korkunç yaratıklar falan da var da umarım karşılaşmayız. Açıkçası ben karşılaşma taraftarı değilim. Şimdi camları alalım şöyle. Bize bir cam şişe. üç taneden yapılıyor. Okey, tamam. Yani şu mod varken hiç kullanasım gelmiyor bu arada. Direkt böyle cam şeyi yapayım bitsin gitsin <laughs> modunda oluyorum sürekli. Bunlar pişerken arkadaşlar ben şuradan e, şuna direkt hemen geleceğim. Şöyle üç şişe su alalım ki keyfimiz yerine gelsin. Abi dur ne olur. Hemen geldik. Kapanmadan da ısınamıyoruz. Tamam, gayet güzel şu an. Şuradan bir tane daha çıkarsa bize yeter. Gayet kafi olacak. Aynen öyle. Şimdi bunları direkt pişirmem gerekiyor ama neyle pişirmem gerekiyor? Şöyle yapabiliriz sanırım. Şimdik durun bakayım beyler. Beyler bir sakin olun. Tamam, güzel birdir. Ha, bu böyle olmayacak. Gel buraya. Yine üşüdük. Yine donduk. Donduk. Lan! <gasps> Oğlum! Bir dakika, bu ne? Kanka yapma ya. Oğlum aklımı aldın. Allah belanı vermesin ya. İçeride mi? Yo. Lan oğlum. İşte böyle değişik değişik yaratıklar olabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mümkünse bir daha gelmesin. Vallahi patlatacağım. <laughs> Bu arada su olayını arkadaşlar şöyle ee, biraz zehirleniyoruz bazen ama su olayı böyle oluyormuş. İlla arıtmamıza gerek yokmuş. Haberiniz olsun. Şunu da şöyle koyalım. Tamam, çok güzel. Şimdi torşumuz burada, bu burada. Şimdi bizim buradan bir şekilde çıkıp hayatta kalmamız lazım. Şu derilerden de muhtemelen bekle hatta dur. Abi yalnız ben onu niye öyle yaptım ya? Şimdi aklıma bir şey geldi. Bir saniye dur. Bu çocukları aslında şey yapmasam daha iyiydi ben. Kanka dur bir geçeyim artık. Kanka nereye gidiyorsun? Kanki yapma öyle şeyler. Terbiyesiz. Daha var mı başka bir şey? Aa, şuradan da bir müessese geldi de. Abi gidebilir miyim artık? Arkadaşlar rica ediyorum. Vallahi bezdim ya. Allah'ım. Çıkabilir miyim? Teşekkürler. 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 Relax. Her şey kontrolüm altında. Bekle. Oğlum değişik değişik şeyler, yaratıklar geliyor. Bir değişik. Ben nasıl hayatta kalacağım burada ben bilmiyorum yani. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi şu demirimizi pişirmeyeceğim. Ee, deriden öncelikli amacım şunları yapmak arkadaşlar. Deri ceket yapmamız gerekiyor. Deri pantolon yapmamız gerekiyor. Okey, bunları zamanla ben yaparım. Burada barına barına. Şimdi örneğin bu kadar şeyimiz varken bir aynen öyle bunu yapabiliriz. Hayır! Yatağımı almayı unutmuşum. Abi sanırım bu geceyi burada geçirmem gerekiyor. Şimdi burası benim banko yerim olacak. Ben şuradaki hemen Çakal Carlos'u bir indirmek istiyorum. Gel buraya Çakal Carlos. Tamam, çok güzel. Kanka sen bir gerildin sanki ha. Oy tertemiz. Tamam, bunu da indirdik. Kanka yeter ama ya. Yemin ederim bezdim senden ya. Sen batakta mı hapsoldun? <laughs> Don ulan terbiyesiz. Donacaksın işte öyle. Bir tık daha yaklaşayım. Ben bunu öldürürsem belki bir şey verebilir bana. Çok da yaklaşmak istemiyorum. Oy indirdim. Bir de bir şey düştü mü? Oğlum bu kayboluyor herhalde ya. Abi be, hiçbir mantığı yok ki ben o zaman bunu sabaha kadar böyle tokatlayayım. Hiçbir mantığı kalmadı şu an <laughs> yani. Hop şöyle yapalım. Şu titremeyi sanırım bırakmam lazım. Tamam, şimdi sanırım bu kadara yeterli. Bu arada canım çıktı. İşkence çekiyoruz kaç saattir. Şimdi tamam, bu okey. Bunlar da okey. Şimdi ne yapacaktım ben? Öncelikle bir tane çok hızlısından bunları da dönüştüreceğim. Daha yapabileceğim hiçbir şey yok. Keşke dönüştürmeseydim bunları ya. Şu an bir pişmanlık geldi işte. Ben taş devrindeydim abi. Niye böyle bir şey <laughs> yaptım? Dalgınlığıma geldi. Şunu atmayı unutmuşum. Envanteri düzenledim biraz. Ve onun dışında şimdi en önemli şeyimiz. Şunları bir yapmamız gerekiyor. Hemen bir pantolon yapacağım. Ayakkabı yapacağım ve bir kask yapacağım. Tamamdır. Şimdi bunun dışında şunları boyamam gerekiyor. Bize kaç tane lazım? üç kahverengi. sekiz oldu. on oldu. on kahverengi ve muhtemelen sekiz siyah boya lazım bize. Tamam, bir dakika. Siyah boyamak için siyah yün. Siyah boyayı nereden bulabiliriz? Tamam, mürekkepten veya wither gülünden mi? Sen ciddi misin? İş başa düştü. Sanırım biraz ahtapot tokatlamamız gerekiyor. Ya da mürekkep balığı. Tam tersi. Tamam, şimdi sakin bir şekilde. Kanka dur. Bir sakin ol, gözünü seveyim. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Hatta ölüp de gelebilirim. Zaten donduğum için. Bence o da gayet mantıklı da. Dur, ölüp de gelebilirim ya. Aslında bu bunu kullanmamız gerekiyor olabilir. Çıkabiliyorsam çıkacağım. Okey, çıktık. Tamam, sıkıntı yok. Az daha şey yapalım. Kaç oldu burası? Bir saniye. Arkadaşlar bir saniye. dört olmuş. Okey. Ah, bir de önümü görebilsem. Gel kanki. Zank. Tamam, bunu da indirdik yine. Şurada da mı var lan? Bir dakika, bir tane daha vardı sanki.
Okey tamam. Spawn point'imiz olduğu için gayet şanslıyız. Lan benim kürem nereye gitti lan? Küreğim yok. Bir tane de kürek yapayım. Tamamdır. Ne oluyor lan? Bir ses var he. Allah'ım ya Rabbim. Kurban oldum. Biri bana vurmasın. İnşallah şu mürekkep balıklarından gelmiştir o ses. Bir sakin ol kanki. Bunlar bug'a girdi. Ben kırdım <laughs> işi. Kaç oldu lan? on bir. Tamam, bu gayet yeterli. Şimdi sırada kahverengi boya bulmamız gerekiyor. Ama bunu nasıl yapacağız? Bekle şimdi. Kakao çekirdekleri. Okey, yapabiliriz. Problem yok. Ormanda görmüştüm bu arada. Bunu ormandan bulacağız ama önce siyah yün. Tamam, altı. altı tane bir siyah yün yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Ondan sonra bunu da böyle aldık. beş, altı. Okey. Ve bir tane senden yapmak istiyorum. Zınk. Tamam. Güzel. Titrememiz gittikçe azalacaktır bununla beraber. Ve evet. Sonunda. Tamam. Titrememiz şimdi ufak ufak azalmaya başladı. Gayet güzel. Şunu da yapsam çok rahatlayacağız aslında. Bize beş tane kahverengi boya lazım. Ve kakao çekirdekleri. Okey. Bu arada artık dışarıda daha rahat dolanabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Muhtemelen. Aa gel gel. İnek bulmuşken bunu da indirelim. Ne olur ne olmaz. Siz lazım oluyorsunuz kanka bana. Gel. Tamam. Evet, şu an biraz daha rahat gezebiliyoruz ya. Vallahi rahatladım. İki bölümdür çile çekiyoruz ama sanırım buna değdi. Şimdi hemen şunları da hızlı bir şekilde kıracağım. Bize çünkü lazım oluyor. Odun sürekli lazım oluyor. Şimdi örnek veriyorum. Kamp ateşi yapmak istediğimiz zaman direkt hani yapabileceğiz bu saatten sonra. Acaba ne zaman üşüyeceğim? Şu an onun şeyini yapmaya çalışıyorum. Hesabını yapmaya çalışıyorum. Şöyle gidelim. Oo, tamam. Kakao çekirdekleri. Bayılırım kakaoya. Çikolata sevmeyen var mı? Merak ettim. Oo, lavlı bir bölge. Abi burada işte kesinlikle demir olması gerekiyordu ya. Şu an yanımda demir olması gerekiyordu ya. Bu arada ben bunun koordinatını alacağım. Okey. Ve bize biri it. Oo, bir saniye, full set. Aa dur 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 dur. Tamam, sakin ol ben. Sakin ol. Sakin ol dostum. Zınk. Tamam, in aşağı. Hadi bir şeyler ver. Vermedi bu arada ya. Aa, bunların bile seti var. Benim hiçbir şeyim yok. Hakikaten çok fakirim. En zor renk de bu he. Bir dakika, bunun şeyini yapsak acaba? Bundan ziyade mesela şunu yapsak. Hmm, okey. Biz bildiğimiz yönden şaşmayalım bence. <laughs> Şurada bir iskeletimiz var. Bize bir ip gerekiyor olabilir bu arada birazdan. Hop, şöyle bir geçiştirdik. Yat oğlum aşağıya. Oh, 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 tamam, sakin ol. Ayakkabımı kıracaksın. Bak ayakkabımı kırma. Abi tamam. Sanırım burayı bulduk ama bu yol bize hiç yaramadı. Çünkü fazla yemek yedik. Tekrar ye. Yeter artık. Tamam. Şimdi buradan zaten girişten itibaren jungle biyomu olduğu gayet belli. Şuradan kakao çekirdeklerini hemen alacağım. Hemen gel oğlum. Gel aslanım. Gel canım benim. Abi ben niye taş baltayla kırdım bunu? Pardon, özür dilerim. Hemen toparlıyoruz. Şu yukarıda nerede başka ya? Sanırım bunları elle toplamamız gerekiyor. Oğlum o ne lan? Kanki az bir dur, gözünü seveyim ya. Beni stres soktun valla. Aklımı aldı yemin <laughs> ederim ya. Suratına bakmayayım diye vallahi bile akla karayı seçtim. Tamam, şimdi şu tarafta burada. Oo çok güzel, çok güzel, çok. Hemen bir seni kırabilir miyiz? Seni de kırabilir miyiz? Kaç oldu? on tane olmuş. Kır abi, kır. Oo çok iyi. Tamam, yirmi iki tane. Burası bize gayet yeterli ve şimdi benim ölmem gerekiyor çünkü çok uzaktayım. Bu yol çekilmez. Bütün yemeğim bitecek. O yüzden taktikli ve mantıklı bir şekilde ilerlemem gerekiyor. Aa gelmişken dur dur dur. Şunlar da işe yarayabilir bana.
Önümüzdeki safhalarda hemen şunları da alalım. Şimdi bir daha gelmek istemiyorum. Karpuz falan da alalım. Belki es- ekeriz, biçeriz, bir şeyler yaparız. Abi bir şey yine baş... Abi vallahi bir şeyden çok yüksek ses geldi ve stres oldum şu an. Şu biri böyle ense kökümde konuşur gibi olduğu zaman ister istemez rahatsız oluyorum. Tamam, sıkıntı yok. Şuradan şöyle gidebiliriz. Kanka, kanka sakin ol kanka. Sakin ol kanki. Bu kadar gerilme yani. Yanımda creeper var herhalde. Bir jix sesi geldi. Çok jix bir creeper olabilir. Bence iyi espriydi bu arada. <laughs> Burada mangrove muydu bunlar? Neydi bunların ismi? Aynen, mangrove kökleri. Ne oluyor abi? Kanka tamam, patla sen ya. Okey. Çok üşendim şu an. Keşke onu öldürseydim kendimi lan. Ben niye böyle bir şey yaptım? Bir ses geldi. Senden acaba bir şey alabilir miyim? Bir saniye. Hop, ense kökünden. Tamam. O ok bir işimize yaramaz şu anlık. Yat oğlum aşağıya. Tamam, sakin ol. Hop şöyle bir dodge. Michael Jackson gibiyim aynı. Hop bir tane daha. İşte bu. O setli zombi. Hadi oğlum senden düşsün de uğraşmayalım ya. Zaten ben bulacağımı buldum gerçi. Aa, kas düştü. Yemin ederim kas düştü. Başka bir şey olsa bu kadar sevinmezdim. Abi çok iyi. Full set olacağım şimdi. Tamam kanka gel beni öldür. <laughs> Şunu çıkarayım da. Bu arada yanlışlıkla az daha bunları şey yapıyorduk. Neyse bir set halimi göreyim en azından. Şimdi hemen bir kahverengi yün yapalım. Ee, dört tane olsa sanırım bize yetiyor. Evet şöyle yapacağız ve evet. beş altı mıydı lan o? Ben, benim matematiğimi <laughs> matematiğimi kaybettim. iki, üç, dört, beş. beşmiş bak yine yine yanlış yapıyorduk. Tamam önemli değil, bir tane atabiliriz. Ve nerede benim? İşte bu be. Tamam bundan sonra artık üşümeyeceğiz muhtemelen. Evet abi işte bu. La bizi kim alabilir bu saatten <laughs> sonra? Tamam artık bu saatten sonra burada durmama gerek yok. Durmam için hiçbir anlam yok çünkü. Abi şaka maka iki buçuk saattir bununla uğraşıyorum lafın gelişi. Aslında diğerlerini de full set yapabilirdim. Aynen diğerlerini de full set yapabilirim ya. Hatta gelmişken yapalım. Pabuç yapalım. Pabuç. İki kahverengi yün gerekiyor. Benim ama öncelikle şu envanteri bir fırlatmam gerekiyor bir yere. Barutu atmayacağım. Yay kalsın. Abi hiçbir şey at <laughs> atılacak gibi olacak gibi değil ki böyle. Bu ne olacak böyle? Ya bundan bir tane bıraksam da aynı, elli tane olsa da aynı. Şu mangrove köklerini atalım. Şunu atalım. Bu önemli. Su içmemiz gerekiyor çünkü. Çiğ morino kalsın. Mürekkep kesi de kalsın. Şimdi bize lazım olacak zaten bunlar. Şimdi arkama abi yine bir şey geldi benim envanterime. Okey tamam bir taneyle yaparız ya. Şurayı kapatayım, ne olur ne olmaz. Biri saldırır bir şey olur. Aksiyona gerek yok. üç kahverengi yün. Hemen üç tane yapalım şuradan. Ötekinde de iki tane istiyordu sanki. Aynen şöyle olabilir. Ve sonra buraya geldik. Kaskımızı yaptık. Ayakkabıda da iki tane daha bize renk gerekiyor. Aynen siyah yün gerekiyor ve tamam. İşte bu. Şu an itibariyle hakikaten şu an itibariyle full setiz. Abi ben daha burada durmam. Onu belirteyim önce de. Gel kanka ben sıcaklamak da istemiyorum bu saatten sonra. Ben buradan kaçanzi. Şu crafting'i de alalım ya. Şunu sol elimde. Gidelim abi. Artık kalıcı bir yer bulmam lazım. Ee, bir tane şundan yapmak istiyorum. Nerede o bizim? Gunpowder. Şundan yapmak istiyorum. Kesinlikle lazım. Kesinlikle. Biraz ağaç kıracağım ve muhtemelen madene gireceğim. Bu kadar taş ve odun muhtemelen işimizi görecektir. Ben ufaktan madene doğru kaçar. Hadi Allah'a emanet. Ben gidiyorum abi, yeter bu kadar. Hatta bir çok büyük bir risk alacağım şu an ama bu riski almak zorundayım ya. Aa, aşağıda su bulamayabiliriz. Bir saniye, bunun riskini alamayız. Şu suluğumuzu fullememiz lazım. Ama yatakta da kapatabiliriz sanki onu. Yatak yapmak için gerekli eşyalarım var mı? Yok. Neyse onu hallederim. Problem değil. Ben dümdüz... Aslında bunu yapmayın bu arada. Bu şu an benim yaptığım çok büyük bir yanlış. Belki şöyle falan. Şu an yanlış yapıyorum. Ben de farkındayım yani. Şunları şöyle atalım. Bakır gördüm ama almayacağım. Çok güzel. Demirlerimizi bulduk. İşte bu ya. İşte bu. Şimdi buradan itibaren daha tehlikeli olacağı için şöyle kazmaya çalışacağım. Bakır da istemiyorum aslında ya. Almasak da olur yani. Dünyanın en gereksiz madeni olabilir bakır. Arkadaşlar bu arada şunu fark ettim. Ee, biz her öldüğümüzde sol alttaki kalplerimiz daha da azalıyor ve evet, sanırım güzel bir yer bulduk bu sefer. Şurada direkt demir var lan, şansa bak, bekle dur. Oo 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 tamam. Tamam, daha sakiniz. Tamam, daha fazla ölme hakkımız yok sanırım. Çünkü ölürsek beş kalbimiz olacak ve bu bizim için çok büyük bir problem. Şöyle demirlerimizi toplayalım. O neydi o ses? Bir şey gacırdadı bu arada. Aa, ben gacır diyormuşum. <laughs> Tamam. Okey, problem değil. Şimdi şöyle bir inelim abi. Tamam, gayet iyiyiz. Kanka durun az. Tamam, siz orada kapışın. Beni uğraştırmayın. Abi umarım düşündüğüm gibi böyle kötü yaratık vesaire bir şey gelmez. Gelirse ayvayı yedik çünkü. İstisnasız ayvayı yedik ya. Kanka bir dur, gözünü seveyim ya. Bir dur. Bir dur kanka. Bam. Tamam, bizim mesai başladı. Kanka dur az. Benim şu eşyalarımı bir yenilemem lazım. Acilen hemen demir e, şeyine geçeceğim. Çok hızlı bir şekilde. Oğlum buradan gelir melir şimdi. Risk de almak istemiyorum. Şimdi bunu aldık. Hemen şuradan fırınımızı koyalım. Çok da fazla e, şeylere heba etmek istemiyorum. Şöyle bir odun kömürü koyalım bakalım. Bunlar bir ısınsın. Şimdi şunları direkt alalım. Okey. Bunu da böyle yaptık. Sonracığıma şunu yapmamız için bir saniye çıkın. Eh tamam. Şuradan. Bunu yapmamız için bu gerekiyor. dokuz demir bunu harcasak on iki. Abi çok büyük problem. Çok büyük. Ben bunu yapacağım ama ya. Ben bunu kafaya koydum. Ben bunu yapmak istiyorum abi. Ben bunu yapacağım. Kafaya koydum şu an. Zınk. Bunu da yaptık. Oy tamam, çok iyi. Bak. Umarım düşündüğüm gibi olmaz ama. Bunu şu anlık koymayacağım. Daha kalıcı bir yere geçtiğimiz zaman, köy vesaire bulduğumuz zaman oraya koyacağım. Oo oğlum, Allah belanı versin seni. <laughs> Ya yemin ederim çok korktum ya. Yemin ederim. Böbreği bıraktım ya. Oo ne güzel parlıyor lan. Çok güzel. Taşla bunu alamayız. Demir lazım. Evet, daha fazla demiri nasıl bulabiliriz? Kanka patlama. Patlama patlama. Oğlum gitmesin demir. Lan demir gitti böyle. Yemin kafayı yiyeceğim <laughs> şimdi. Mecburi olarak bir taş balta ve bir taş kazma yapıyorum. Tamam, bunlar dursun envanterde, ne olur ne olmaz. Yapamayız mapamayız bir şey olur. Dur abi dur bir ya. Bir gitmek istiyorum artık ya. Demir alabilir miyim? Arkadaşlar rica. Oo bir saniye, ne oldu lan? Biri üfledi herhalde. Tamam, bir tane daha geldi. Bir demirimiz var. Bir tane daha lazım. Kanka okey, bir rahat durur musun ya? Şakasız. Bir dur valla bezdim. Hakikaten beni bezdirdiniz artık. Bu ne kanka? Ben hayatımda böyle bir şey <laughs> görmedim. Evren oyunu bırakmam için elinden geleni yapıyor. Oo tamam kanki, sakin ol. Okey, su bulduk en azından. İyi yönden bakalım. Şunları pişirseydik iyi olurdu ama neyse, böyle de iyi. Kötünün iyisi. Kanka dur bir ateş etmeyin, gözünüzü seveyim ya. Şimdi buraya indik. Abi yeter. Oğlum önümü göremiyorum lan.
O ve evet tamam, şunları da kıralım. Tamam, demirleri falan hallettik. Allah'tan şu silah masasını oraya koymamışım biliyor musun? O kadar mutluyum ki anlatamam yani. Verdiğim en mantıklı karar olabilir. beş kalbim kaldı. Şaka maka hayatta kalamayacağız <laughs> yani. Okey, şöyle yaptık. Tamam. Şimdi benim hemen bir crafting table yapmam gerekiyor. Şöyle yapabiliriz. Tamam, buraya şu anlık yerleşeceğim bu arada. Burası aydınlık bir mekan olduğu için. Şimdi buraya da bunu koyacağım. Aynen öyle, işte bu. Şimdi bununla ne yapabiliyoruz? Hemen bakalım. Eee... Glock yapmaya kalksak tabanca on altı tane demir istiyor ve bizde bir tane var. Evet, kesin yaparız kanka. <laughs> Kaç demir? on üç. Bir dakika, bunu yapabiliriz bu arada ya. Tamam, bu bölümde hedefimi buldum abi. Bunu yapacağım. Bunu koyduk. Bu pişsin ve şurada yine var. E tamam, ben zaten yaptım. Çok basitti. Evet, hakikaten çok basit. <laughs> Haddinden fazla basit. Niye bu kadar basit oldu bu? Normalde işkence falan çekmem gerekiyor. Oo, Warden. Warden Reis'e dokunmayacağım şu an. Ona şu an gücüm yetmez. Daha hızlı olsun artık. Tamam, ufaktan demir şeyine falan da geçtik. Daha yeter. Bir tane de buraya koyalım. Şöyle yaptık. Aynen. Aşağı yukarı aynı oldu. Bir Glock yapalım ve Glock'un mermisi için ne gerekiyor? Ona da bakalım. Glock nokta on yedi. dokuz milimetre gerekiyormuş. dokuz milimetre. Abi bakırla yapılıyor. Şaka gibi ben. Hakikaten şaka gibi. Demir ve barut lazım. Tamam, önemli değil ya. Bir creeper indiririz şuradan. Ee, buradan bir yerden biraz da bakır çözdük mü bizim işimiz tamam. Aa oğlum, dünya kadar bakır var ya önümde. Hakikaten bakan kör olabilirim he. Şakasız. Okey. Ve on sekiz tane ham bakır. E tamam. on dört. Bunu da versin. Direkt bakırları koyacağım buraya. Okey, bunu da aldık. Şimdi buradan hemen bir tane glow'umuzu yapalım artık. Zamanı geldi. Abi şu da güzelmiş ya. Ne farkı var? Tip olarak öteki daha klas duruyor. Neyse. Deagle çok şey istiyor. Buna gerek yok. Üret abi. Ve ürettik. İşte bu. İşte artık o büyük gün geldi. Piu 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 piu. Ama sesi de aynı çıkıyor. <laughs> Ama şu an piu piu yapamıyoruz. Şuradan hemen bunu da kıralım. Tamam, sadece bir creeper bulmam gerekiyor. O kadar. Başka hiçbir şey gerek yok. Bir de kalkan yapacağım. Elimizde çünkü demir arttı. Artan demirlerden bir de kalkan yaptım mı benim iş tamamdır. Bir tane demir arttı ve onunla kalkan yapıyorum ya. Şaka gibi. Bayağı moda girdim ama bak <laughs> görüyor musun? <laughs> Bu yapsın bunu. Tamam. Biraz daha demire ihtiyacımız var. Demir kazma yapmam için. İki. Arkadaşlar daha fazla varsa alabilirim. Dilenci değilim ama. Aa, şurada varmış. Bu maden bize bayağı şey geldi ama ya. Uğurlu geldi. Ne istesek çıkıyor <laughs> yani. Bir elmas eksik. Onu da hallederiz artık. Tamam. Buna yeterli bu. Bizim demirleri pişirelim. Demirler daha önemli. Ve creeper avına çıkıyoruz artık. Zamanı geldi. Şimdi bu tarafa mı bu tarafa mı? Neyse fark etmiyor. Şuraya bir gidelim. Şu demirleri alayım. Bir ucundan bakacağım buraya. Sarmazsa diğer tarafa tekrar döneceğim. Tamam, demirleri aldık. Yok, burası boşa gidiyor gibi. Burada o burada açıklık var, okey. Şurada demir var yine. Burada bakırlar var. Dur bunları alacağım. İçeriği bir... Oo, oo, oo. Abi bu kadar da şanssızlık olur mu peki ya? Şöyle gidelim. Şunu kırsak mı acaba? Oo bir saniye, tamam tamam tamam, sakin ol. Oy oy çok iyi, tamam, bir barut. Okey, kaybolmadan Allah'tan dur. Şunu da alalım. Aa şansa bak lan. Az daha düşüyorum sandım biliyor musun? Bir an heyecanlandım bu arada. Okey, bu kırıldı. Yeni şeyle devam edelim. Şimdi direkt çıkacağım buradan. Şuradan mı gelmiştim ben? Evet, aynen öyle. Abi burada da creeper var. Şurada glow squid var. O nasıl oraya <laughs> gelmiş abi?
Hiçbir fikrim yok. Oha kanka yuh. Oğlum buldum lan. Beyler artık gerekmiyor. Teşekkürler düşünceleriniz için. Vallahi gerekmiyor. Abi bir dur ya. Okey tamam. Bir suyumu içeceğim. Tamam sonra koşacağım ve şuraya yemekleri pişireceğim artık ya. Kaç saattir. Ve evet bizim dokuz M M zamanı geldi. Kaç tane üretti? altmış tane. Çok iyi. Çok iyi abi. Bu bize yarar. Şimdi bir deneyelim. Bir saniye beyler. Hop şöyle yapalım. Bak. Oğlum ne çekti? Tak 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 tak. Oğlum çok iyi lan. Gaza geldim. Tamam artık sınırsız ya. Bak barutumuz da var. Tamam daha fazla da yapabiliriz yani. Tamamıyla keyfimize bağlı, okey. Rahatladım. Şu an çok rahatladım. Şunları da koyalım. Evet arkadaşlar, like'larınızı bekliyorum. Serinin devamı için desteklerinize ihtiyacımız var. Hoşçakalın, bay bay. Görüşürüz.